Merhaba arkadaşlar. Bugün şimdi iki tane zıt köpeğimizi birbirine alıştıracağız. Bu köpek bize, yani bu köpeği Sivas'tan iki tane yavru olarak almışlar. Kangal çiftliklerinden. Bir eşini kurtlar götürmüş. Bu da çok aksi olduğundan sürekli köpeklerle boğuşuyor. Bunu da bize verdiler. Biraz boyu ufak kalmış yani. Sivas'taki çiftliklerden alınmış ama boyu biraz ufak yani. Bizim köpeklerden biraz ufak. Şimdi diğer köpeğimiz de sürekli boğuşuyorlar. Sürekli yani zıt gidiyorlar birbirine. Şimdi onları alıştırmaya çalışacağım. Yan yana götüreceğim. Bu da diğer amcamgilin köpeği. Bunlar ikisi birbirine zıt gidiyorlar bu köpekler. Ve bu da benim yavrunun abisi. Benim küçük yavrunun 5 yaş büyük abisi. Çok adamcıl bir köpek. Beşo. Adı da Beşo. Bu köpeklerin ikisi birbirine zıt gidiyorlar. Bunları birbirine alıştıramadık bir türlü. Şimdi yan yana biraz getireceğim. Biraz birbirini görsünler yine. Aslanım. Sakin. Bunlar da onun, bu yavrumuz da onun kardeşi, bu onun abisi. Böyle havlayıp havlayıp duracaklar. Zamanla alışacaklar. Küçük enişte. Havaya zıplıyorsun ya. Senin bir ısırık da yer. Çok cesur bu da. Küçük ama çok cesur. Bu yavrumun abisi bu. 5 yaş büyük ama bundan. Küçük. Keş. Bunlar biraz ortalığı karıştırıyor. Yoksa bunlar alışacaklar yani zamanla. Eskiden bu kadar da şey yapamıyorlardı ama şu anda bayağı bir alıştılar yani. Değil mi? Aslan oğlum. Şşt, şşt.
Zamanla alışacaklar tabii. Böyle birbirini göre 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 birbirini göre göre alışacaklar. Değil mi? Şu yavrular falan biraz ortalığı karıştırıyorlar. Bunlar olmasa yavaş yavaş alışacaklar. Değil mi oğlum? Gel. İşte bunlar her gün böyle birbirini göstereceğim. Yavaş yavaş bunlar alışacaklar birbirlerine. Şşt, değil mi? Beşo. Beşo.